Misafirlerimiz, değerli basın mensubu arkadaşlar, geleceğimize inşallah ışık tutacak sevgili öğretmen arkadaşlarım. Son yıllarda hepimizin bildiği gibi özel okullara rağbet bir hayli fazla. Özel okullara fazla olunca tabii ki özel okulların kendine has başarılarını elde edebilmeleri için de kalitelerinin olması gerekiyor. Kalitemizi inşallah biraz önce okulumuzu gezmek suretiyle gördünüz. Öğretmen arkadaşlarımızın da tecrübeli, vefakar, cefakar inşallah bizlere yardımcı olacaklarına inanarak ben de Tufan Bey'e teşekkür ediyorum. Böyle bir okulu açmaya teşebbüs etmiş. Bu okulun atıl durumda, bu binanın atıl durumda kalması inan ki ilk bu binayı yaptıran kişi olarak beni çok üzüyordu. İnşallah bundan sonra bu okul gençliğimizin hizmetinde olacak. Okulumuzun fiziki yapısı hakkında da birazcık bilgi verecek olursam, okulumuzda idari binalar, idari odalar, efendim laboratuvarlar, diğer odaların dışında 30 tane dersliğimiz var şu anda. 4 tanesi Fen Lisesi, 6 tanesi Anadolu Lisesi, 8 ilkokul, 8 ortaokul, ana sınıfı olmak üzere toplam 30 dershanemiz var ve malzemelerimizin hepsi de sıfır elhamdülillah. İnşallah 2022-23 eğitim öğretim yılında hizmetimize girecek. İnşallah başarılı bir eğitim öğretim yılına hazırlanıyoruz. Allah utandırmasın inşallah. Buraya kadar teşriflerinizden dolayı da teşekkür ederiz.